Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda uzayla ilgili ilginç şeyler öğreneceğiz. Tabii uzay deyince gezegenleri, astronotları ve ayı da dahil ediyorum. Astronotlara uzay nasıl kokuyor diye sormuşlar. Verdikleri 3 cevap şöyle. Kaynak yapılırken çıkan dumana, kızdırılmış metale ve isli ete. Güneş bir gün sönecek ve güneşe bağımlı olan her şeyin sonu gelecek. Buna tabii dünyamızda dahil. Ama pek de endişelenmeyin. Çünkü hesaplamalara göre güneşin ölmesine daha 6 milyar yıl var. Ay göründüğü gibi yuvarlak değildir. Aslında yumurta şeklindedir. En büyük gezegen Jüpiter'dir. Öyle büyüktür ki dünya dahil güneş sistemindeki tüm gezegenler içine sığabilir. Bilim insanlarının hesaplarına göre evrende 1 septilyon civarında yıldız var. Septilyonun kaç olduğunu merak ediyorsanız birden sonra 24 tane sıfır koyun. Bizim güneş sistemimizin bulunduğu Samanyolu galaksisinde ise 100 milyar yıldız olduğu tahmin ediliyor. Uzay boşluğu dondurucu soğuk, kapkaranlık ve tamamıyla sessizdir. Ayda da yer çekimi vardır ama dünyanın 6'da 1'i kadardır. Dünya, Samanyolu galaksisine ait bir gezegen. Bilim adamları uzayda bizim galaksimiz gibi 100 milyar ile 1 trilyon arasında galaksi bulunduğunu öne sürüyor. Yıldızlar aslında yanıp sönerek ışık saçmaz. Atmosferin yapısından dolayı biz onların ışığını bu şekilde görüyoruz. Güneşe en yakın olan yıldıza gitmek isterseniz seyahatiniz bugünkü uzay araçları ile 40 bin yıl sürer. Güneşe en yakın yıldızın ışığını dünyadan görebilseydik gördüğümüz ışık aslında 4 yıl öncesine ait olacaktı. Uzayda astronotların boyu %3 civarında uzuyor. Yani ben uzaya gitsem boyum 1.60 civarında olacaktı. Uzaya gönderilen ilk canlı Laika adında bir köpekti. Ruslar tarafından 1957 yılında gönderilen Laika aşırı ısınmadan dolayı seyahatinin 4. gününde öldü. Uzaya giden ilk insan Yuri Gagarin isminde bir Rus'tu. 12 Nisan 1969'da uzaya ulaşmayı başardı. Ay'a ulaşmayı başaran ilk araç ise Ruslara ait olan Luna 2 adında bir uzay gemisiydi. İniş 1959'da gerçekleşti. Fakat araçta insan yoktu. Bugüne kadar Ay'a içinde insan olan 6 araç inmeyi başardı. Bunların tümü de Amerikalılara ait. Ay yüzeyinde bir insan ilk kez 20 Temmuz 1969'da, son kez ise 14 Aralık 1972'de yürüdü. Bir ilginç bilgiler videomuzun daha sonuna geldik. Unutmayın, her gün yeni bir video yayınlıyoruz. Bu da demektir ki kanalımızı her gün ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.